Herkese merhabalar, ben Zeynep Sema, Minnoş Kalpler TV. Bayağı bir uzun süre sonra video atıyorum, <laughs> görüyorsunuz. Bu video cidden sizden bir özür videosu gibi veya konuşma gibi bir video olacak. Öyle söyleyeyim size. Şimdi eskiden videolarıma baktım ki tabletimi daha yeni aldım. Tabletim kırıktı, ben de çalışmıyor zannetmiştim. Bir deneyeyim dedim. Baktım ki çalışıyor tablet. Ben de direkt bir YouTube'a baktım. YouTube'a girdim. YouTube'da da Minnoş Kalpler TV diye bir kanalım var. Şimdi o kanala göndereceğim bu videoyu. İşte gittim videolara baktım, yorumlara falan baktım. Cidden çok cringe'mişim arkadaşlar. Aşırı cringe, pick me falanmışım. Pick me ne demek bilmiyorsanız direkt size söyleyeyim. Pick me bana ilgi isteyen, ilgi bağımlısı olan kişiler. Ve linçlerinizde o kadar haklısınız ki bir tane Gacha Life videosu çekmişim. Bir dakika, onu da göstereceğim. Hemen şuraya bir girsin. Cidden aşırı cringe şeyler yapmışım. Şöyle göstereceğim. Bir dakika. Şöyle giriyorum. Evet. Böyle profilim bile aşırı cringe. Bu ne hani? Bu profilim aşırı cringe. Şurasından bahsediyorum. Aşırı cringe. Hani bu kanalı kapatıp başka aynı kanala geçiyorum. Açıklamaya bak diye video olmaz. Bir tane kanal değiştirmişim. Kankam destan yazdı ne? Fanım destan yazdı. Görürsün yeter hanım 986 ne? Hani birisi bana sanaldan küfür etse hiçbir şey dava edemem. Kimse de beni dava edemez. Eskiden bazı insanlara isimlerini vermeyeceğim inanıyormuşum cidden. Beni dava ederler diye korkuyormuşum. Ne davası? IQ. Neyse. Burada editlerim ve kankamın editleri var ve editler de aşırı cringe. Soru cevap. Ne yani böyle çok cringe cringe. Ha, şundan çok bahsediyordum. Bu ne? Ne bu? Bay bay arkadaşlar, hiç video. Kendi videomda nasıl reklam çıkar bana? Ne alaka? Hani arkadaşlar ciddiyim de bu ne? Bay bay arkadaşlar, hiç video gelmeyebilir, kanalı silebilirim yazmış. Bu da aşırı pick me'nin bir işareti, yorumlara girelim mi? Yorumdakiler de çok cringe. Mehdi. Aga be. <laughs> İşte Mehdi bu, boş verin. <laughs> Oralara girmeyeyim. Lan bunu nasıl kapatayım? Kız şurada üzücü video çekmiş, diss atıyor, saygısız. Yani bu ne? Hiçbir prim kasmamı, çok haklısın kanka, çok haklısın. Çok haklısın, ciddi prim kasmışım ama bu prim değil. Şimdi bu emojiler ne? Cidden Zeynep yapmaya. Ama teşekkür ederim. Yanımda olan çok kişi varmış da bu video çok pick me olmuş. Çekiliş yapıyorum canlarım. Ha, bir şey işte ne kanka? Discord linki açıklama ve yorumda. Neyse, sizden özür dilemek için çektim ben bu videoyu.
Cidden çok cringe'leşmişim. Ve arkadaşlar şey yapmayı düşünüyorum. Bu kanala devam etmeyi düşünüyorum. Her videoyu böyle tamamen böyle şey yapacağım. Bu kanalı tamamen videolarını sileceğim ve devam etmeyi düşünüyorum. Neymiş? DC açıklama. Bakayım. Girebilecek miyim acaba? Ha, bu da kankam. Bir girelim bakalım. Evet. Bir dakika. Girebilecek miyim acaba sunucuya? Sunucu hala durmuyordur bence. Kapalıdır. Ya bir hadi gir lütfen. İnterneti pek çekmediği bir odadayım. Bir oha tam sonarmış veya geçersin. Neyse arkadaşlar, evet özür dilerim size. Hepinize özür dilerim. Bu kanala devam düşünüyorum. Yani Discord sunucusu falan da kurabilirim. Tabii ki de bu video bayağı bir kişi izlerse. Ya bayağı derken hani birkaç kişi izlerse. Çünkü unutmuş olabilirim. <laughs> Neyse görüşürüz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Yoruma yazın. Tamam mı? Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.